Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Candy'yi büyüteceğiz arkadaşlar. Bakalım konuşacak mı? Uğur getirmesi için unicorn giysisi giyilsin. Evet, Candy'ye bence bu daha çok benziyor. Burada ne oluyor ya? Neyse, boş ver. <laughs> Ee, şimdi Candy'yi büyüteceğiz arkadaşlar. Bu arada Candy konuşursa şu bakım setini Candy'ye vermeyi düşünüyorum. Karın da ama olsun, Candy'ye vereyim. Birisi orada köpeğini mi su içiriyor? Neyse, boş ver. Ee, şimdi ben Crazy'na gidiyorum. Evet. Birinci adım olarak ben Crazy'na geldim arkadaşlar. Aa, kendimiz yukarıda kaldı. Candy gel kızım buraya. Bir de konuşuyormuş. Ay, alamadım. Neyse ya, yarış başlayınca gelir. Hmm, evet, yarışımızı bitireceğiz ve kendimiz biraz büyüyecek arkadaşlar. İnşallah bugün onu... Aha da geldi. Kucağımıza alın. Bizi sevsin ki konuşsun. Neredesin kendi? Nereye gitti bu cat ya? Vallahi ışınlanıyor sanırım. Hani tek boynuzlu at falan ya, oradan. <laughs> Aha geldi. Gel bakalım, sen nereye gittin? Hmm. Evet. Bu arada çok güzel değil mi sizce de, böyle bu kostümle çok uymuyor mu? Telefonumun kasacağı tuttu. Tam da Crazy'ndayken. Ağlayacağım şimdi. Kendi hep bu çileyi senin için çekiyorum. Ah kendi ah. Susadın mı? İçsene. Suyun içinden geçiyoruz, içmiyor. <laughs> E tabi hanımefendi su kabından içecek. Şuradan. Evet. Evet, şuradan da. Ay düşme. Heh, düşmedi. Evet. Bilgisayardan oynamak daha kolay arkadaşlar. İtirazsız çok kolay bilgisayardan oynamak. Yani ben telefondan oynamayı çok kolay bulmuyorum. Hatta ve hatta güncelleme yarışları telefondan daha kötü oynanıyor. Bilgisayardan güncelleme yarışları çok kolay. Cadılar Bayramı ile Pet Festivali bilgisayardan daha kolay geldi mesela bana. Allah, kırk beş saniyemiz kalmış ya biz konuşurken. Kendi seni büyütmek için bir yıldıza düştüm. Arkadaşlar videoda niye bu kadar az, yani çok sürede bitiriyorum. Allah, yetişmeyeceğiz şimdi bak sen. Bilgisayarda ben hep üç yıldız alıyorum kostümlü kostümsüz. Allah.
Evet, ben ikinci görev olarak şimdi paramızı alalım. Size öncelikle bir şey göstermek istiyorum. İki yıldız aldık mı ya? Almadık herhalde. Ee, şu an arkadaşlar gerçekten çok mutsuzum. Keşke hemen beş bin olabilsem ve çoğunuzun arkadaşlık isteğini kabul edebilsem arkadaşlar. Yani hepinizle arkadaş olabilsem yani. Arkadaşlar bakın, arkadaşlık yerim doldu arkadaşlar. yüzde yüz oldu ve yirmi arkadaşımız daha bana arkadaşlık isteği attı. Biraz üzgünüm o yüzden. Neyse, ben meyve toplama görevine gidiyorum. Önce kendimize suyunu içirelim. Evet arkadaşlar, ben şimdi kendimizin suyunu içiriyorum. İçirdim. Ay ne kadar tatlı içiyor. Yerim ben onu ya. Yerim ben seni kendi ya. Oy. Yerim ben seni. Tamam, içti, birazcık büyüdü. Şimdi meyve toplama görevine gidelim. Arkadaşlar ya bıktım ben bu kendiden. Şimdi arkadaşlar bir sihir yapayım da birazcık büyüsün. Evet, biraz büyüttüm arkadaşlar. Bir tık daha büyümesi gerek. O yüzden sizlerle beraber eğlenceli de olsun diye Crazy'ne gidelim. Kendicim. Kendim. Böyle şey oldu. Neyse. Kendi. Lütfen mama, lütfen konuş ya. Lütfen.
Merhaba.
Kendi. Sen mi konuştun?
Merhaba.
Oha, kendi konuştu.
Konuşamaz mıyım, beni sever misin?
Ay tabii severim. Ama sesin biraz yabancı gibi.
Ben Rusyalıyım.
Rusyalı mısın?
Evet.
Evet mi? O zaman ne yapıyoruz?
Sürpriz kutu aç.
Aa, arkadaşlar siz anladınız mı? Ne dedin kendi?
Sürpriz kutu aç.
Ha, ben anladım şimdi. Sürpriz kutu açmamız gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Evet, sürpriz kutulara giriyorum. Elmasımız Allah'tan yetiyor. Hangisinden kendi?
Pembeden.
Pembeden diyor sanırım. Evet, pembeden aç. Durun. <laughs> Açtım. Açmadım daha. Ay çok tatlı geliyor ya. Açtım. Kendinin şansına oyuncak çıktı. Çok şanslısın Pendi. Pendi dedim.
Pendi N Y E.
What? Pendin e, ne dedi o? Pendine ya pendine var e, aklım karıştı, neyse. Şimdi ne yapıyoruz kendi?
Sen Türk mısın?
Evet kendicim, ben Türk'üm.
Ben Sasadi.
Sen susadı.
Evet.
Tamam, su içirmeye gidiyoruz o zaman kendiye arkadaşlar. Evet, su içiyorum. Ay yerim ben seni. Oy ne kadar tatlı bir pet ya bu. Hiç konuşmuyor çok. Az konuşan bir pet arkadaşlar. Neyse boş verelim.
Yaşasın büyüdüm.
Arkadaşlar sanırım yaşasın büyüdüm dedim. Benim bugünlük videom bu kadardı. Bye bye.